Değerli kullanıcılarımız, Ultima ekosistemindeki yeni bir dönem ürünü olan Ultima Trading platformunu sizlere tanıtmaktan mutluluk duyuyoruz. Platform, çeşitli kripto para borsalarında Ultima U S D T çiftinde spot ticaret için tasarlanmış otomatik ticaret botları sunar. Bu kılavuzda M E X C kripto para borsası örneğini kullanarak bir ticaret botunun nasıl çalıştığını anlatacağız. Ultima Trading nasıl çalışır? Kâr elde etmeye başlayabilmeniz için lisans satın almanız ve borsa hesabınızı bota bağlamanız gerekiyor. Bot, belirlenen algoritmalara göre işlem yaparak sizin için kâr elde edecektir. Başlamak için borsada bir hesap oluşturmanız ve hesabınıza para yatırmanız gerekir. Her Ultima bot lisansı, botun sağlayabileceği maksimum performansla sınırlıdır. Adım birinci lisans satın alma. Ultima Trading platformuna giriş yapın. Sol tarafta nasıl çalışır yazısının bulunduğu bir buton göreceksiniz. Üzerine tıklayarak platformun işleyişi hakkında bilgi alabilirsiniz. Ticaret botlarım bölümüne gidin. Platform hakkında detaylı bilgiye buradan ulaşabilirsiniz ve aşağıda satın alınabilecek lisansları görebilirsiniz. Lisanslar, fiyat ve botun çalışmasını tamamlamadan önce elde edeceği kar yüzdesi açısından birbirinden farklılıklar göstermektedirler. Ayrıca her bot için borsada tavsiye edilen yatırım miktarı belirtiliyor. Lisans satın almak için satın al butonuna tıklayın. Ödeme yöntemini seçebileceğiniz bir pencere açılacaktır. Sunulan ödeme yöntemlerinden birini seçin. Burada U S D T dondurma yöntemini kullanarak ödemeyi göstereceğiz. Ödeme yapmak için ödeme koşullarını kabul ettiğinizi onaylayan kutucuğu işaretleyin ve satın al butonuna tıklayın. Ultima Chain ağındaki Ultima cüzdanınızda dondurmayı kaldırmak için adresini belirtmeniz gereken bir ekran açılacaktır. üç yıl sonra dondurulmuş Ultima'nızı bu adrese geri alacaksınız. Cüzdanınızı belirtin, şartlar ve koşulları kabul ettiğinizi belirten kutucuğu işaretleyin ve satın almayı onayla butonuna tıklayın. Daha sonra U S D T tokenlerinizi göndermeniz gereken U S D T T R C yirmi adresinin olduğu bir ekran açılacaktır. Belirtilen tutarı bu adrese gönderin. Ödeme tamamlandığında bununla ilgili bir mesaj göreceksiniz. Bundan sonra smart cüzdanınızda eşdeğer miktarda Ultima Coin dondurulacak ve üç yıl sonra bu coinler tekrar kullanıma açılacaktır. Adım ikinci kripto para borsasında bakiyenizi doldurun. Botun çalışmaya başlaması için borsadaki bakiyenize önerilen miktarda para yüklemeniz gerekiyor. Maksimum performansa ulaşmak için borsa hesabınıza lisans bedelinin on katı kadar yükleme yapmanızı öneririz.
Ayrıca botun sadece çalışması için gereken miktarı değil, M E X C hesabındaki tüm bakiyeyi kullanacağını da unutmayın. Bu önemlidir. Bot havadan kar yaratamaz, sizin paranızı işlem yapmak için kullanır. Bir örneğe bakalım. iki yüz yirmi avroya lisans satın aldıysanız, borsa bakiyenizde en az iki yüz yirmi avro değerinde U S D T bulunması gerekir. Lisans satın alındıktan sonra bakiye istenildiği zaman doldurulabilir. Maksimum performans için lisans bedelinin on katı tutarında borsaya yükleme yapmanızı öneririz. Lisansı daha yüksek bir lisansa yükseltebilirsiniz, ancak yalnızca çalışmasını tamamlamamış bir bot için. Lisans yükseltme işleminden sonra M E X C'deki bakiyenin daha önce satın aldığınız lisansların ve yeni lisansların maliyetini içeren bir tutarla yenilenmesi gerektiğini unutmamak gerekir. Örneğin, lisansınızı iki yüz yirmi eurodan on bir bin euroya yükselttiğinizde M E X C bakiyenizin U S D T cinsinden on bir bin iki yüz yirmi euro olması gerekir. Lisans güncellendikten sonra botun yeniden aktifleştirilmesi gerekiyor. Her botun bir kar sınırı vardır ve bu sınıra ulaşıldığında bot otomatik olarak çalışmasını durdurur. Aynı zamanda çalışmalarını tamamlayan botların istatistiklerine bakarak sonuçları değerlendirebilirsiniz. Adım üçüncü lisansı etkinleştirin ve botu borsadaki hesabınıza bağlayın. Satın alma işleminden sonraki adım botu aktifleştirmektir. Bunun için ekrandaki botu etkinleştir butonuna tıklayın. Eğer botu satın aldıktan hemen sonra aktif etmeyi unutursanız, bunu istediğiniz zaman ticari botlarım bölümünden veya kontrol paneli üzerinden yapabilirsiniz. Botu aktifleştirmek için bir ekran açılacaktır. Son öğeden I P adresini kopyalayın. Daha sonra borsadaki hesabınızı bota bağlamanız gerekecektir. Bunu size M E X C borsası örneğini kullanarak göstereceğiz. Bunu yapmak için aşağıdakileri yapmanız gerekir. Hesabınıza giriş yapın. M E X C resmi web sitesinden hesabınıza giriş yapın. M E X C borsası hesabınızda botun çalışması için gereken miktarın bulunduğundan ve iki faktörlü kimlik doğrulamanın ayarlandığından emin olun. Yeterli bakiyeniz yoksa bakiyenize yükleme yapın. Gerekli yükleme tutarı lisansınızda belirtilmiştir. A P I yönetimi, A P I Management bölümüne gidin. Sağ üst köşedeki avatarınızın üzerine gelin ve menüden A P I yönetimini seçin. A P I anahtarları oluşturun. Erişim anahtarı ve gizli anahtar, Access Key ve Secret Key. Önemli! Anahtar oluşturmaya başlamadan önce hesabınızda iki faktörlü kimlik doğrulamayı ayarlayın. Anahtar oluşturmak için şu adımları izleyin. Spot bölümünde A P I anahtarı için izinleri ayarlayın. Hesap ayrıntılarını görüntüle, View Account Details. Sipariş ayrıntılarını görüntüle, View Order Details. Ticaret, Trade. Notlar, Notes alanına anahtar adını ekleyin.
Daha önce kopyaladığınız gerekli I P adresini yapıştırın. Oluştura tıklayın ve iki faktörlü kimlik doğrulamasını tamamlayın. Anahtarların Access Key ve Secret Key başarıyla oluşturulduğuna dair bir mesaj göreceksiniz. Entegrasyon için her iki anahtara da ihtiyacınız olacaktır. Anahtarları Access Key ve Secret Key kopyalayın ve kaydedin. Gizli anahtarın borsa tarafından yalnızca bir kez gösterildiğini ve bu nedenle güvenli bir şekilde saklanmasının önemli olduğunu lütfen unutmayın. Erişim anahtarını her zaman aşağıdaki A P I anahtarım My A P I Key bölümünde bulabilirsiniz. Önemli! Anahtarlarınızı asla başkalarıyla paylaşmayın çünkü bunlar hesabınıza tam erişim sağlar. Anahtarları herkese açık depolar veya herkese açık web sayfalarında saklamayın. Anahtarlarınızı kaybederseniz veya bunların tehlikeye girdiğinden şüphelenirseniz bunları hemen silin ve yenilerini oluşturun. Bir işlem çiftini bağlama. Ultima U S D T işlem çiftini bağlayın. Bunun için borsadaki kişisel hesabınızda My A P I Key bölümünde anahtarı oluştururken belirttiğiniz isimle yeni oluşturduğunuz anahtarı Access Key bulun. Set butonuna tıklayın ve açılan ekranda Ultima U S D T çiftini seçin. Sadece bir çift seçtiğinizden emin olun. Ultima Trading web sitesine, ticari botların bölümüne dönün ve kaydedilmiş anahtarları uygun alanlara, Access Key alanına, erişim anahtarı, Secret Key alanına gizli anahtar yapıştırın. Daha sonra verileri kaydet butonuna tıklayın. Anahtarı girdikten sonra entegre et butonuna tıklayın. İşte oldu. Botunuz başarıyla etkinleştirildi ve bununla ilgili bir anlık bildirim göreceksiniz. Adım dördüncü. Botun performansını yönetme ve analiz etme. Ticari botların bölümünde olduğunuzdan emin olun. Burada botunuz hakkında detaylı bilgiye erişebileceksiniz. Lisans performansı, botunuzun size ne kadar kar yüzdesi getireceğini gösterir. U S D T cinsinden performans, botun çalışması sonucunda ne kadar U S D T cinsinden kar elde edeceğiniz. U S D T cinsinden gerekli depozito, botun doğru çalışması için gereken minimum depozito. Lütfen bota bağlanabilmeniz için M E X C kripto para borsasında hesabınıza para yatırmış olmanız gerektiğini unutmayın. Hesabınıza bakiye yüklenmezse sistem hesabınızı bağlamanıza izin vermez. Botu aktifleştirdikten sonra hemen çalışmaya başlayacaktır. Aynı zamanda kontrol paneli, bot yönetim sayfası anında kullanımınıza açılacaktır. Bu sayfaya gitmek için Ticari Botlarım sayfasındaki pano butonuna tıklayın. Ticaret istatistikleri widget'indeki kontrol panelinde aşağıdaki bilgilere erişebileceksiniz.
Botun şu anda işlem gördüğü borsa. Ultima ve U S D T'de borsa bakiyesi, U S D T cinsinden kar, günlük, haftalık ve aylık. Bot tarafından açılan ve kapatılan emir sayısı. Mevcut lisans ve performansı, ayrıca lisansın süresi dolana kadar kalan kar yüzdesi. Aşağıda borsadaki bakiyenizi gösteren bir widget bulunmaktadır. Bu widget, borsadaki bakiyeniz için minimum, optimum ve en karlı değeri gösterir. Borsadaki bakiyeniz ne kadar yüksek olursa, botun çalışmasından elde edeceğiniz faydanın da o kadar fazla olacağını hatırlatalım. Bu sebeple her lisans için önerilen tutarın birkaç katı kadar bir tutarla borsayı doldurmanızı öneririz. Sağ tarafta farklı dönemlere, gün, hafta ve ay göre en karlı yüz trading botunu görebileceğiniz bir widget bulunmaktadır. Aşağıda Ultima U S D T grafiğini gerçek zamanlı olarak görebilirsiniz. Daha sonra işlem emirleri bölümünde bot tarafından yapılan tüm emir geçmişini göreceksiniz. Ticaret kimliği, bot ticaret numarası, satın alma, satın alma zamanı ve fiyatı, satış, satış zamanı ve satış emrinin miktarı, Ultima, satın alınan Ultima sayısı, U S D T, Ultima satın almak için harcanan U S D T miktarı, durum, ticaret durumu, kar, botun her işlemden ne kadar kazanacağıdır. Bot çeşitli gelişmiş stratejiler kullanır ve bunlar üzerinde eş zamanlı olarak çalışarak farklı piyasa durumlarına etkili bir şekilde uyum sağlar. Botu etkinleştirme ve durdurma, bot beyan edilen kâra ulaşana kadar çalışmalarına devam edecektir. Botu istediğiniz zaman durdurabilir veya ticari botların bölümünden aktif hale getirebilirsiniz veya lisans panosu sayfasının üst kısmında ancak botu duraklat butonuna tıklayarak botu duraklatabilirsiniz. Bot yükseltmesi, hedef değere ulaşıldığında botun lisansı otomatik olarak yükseltilir. Aynı zamanda sınırsız sayıda lisans satın alabilirsiniz. Gerekli ciroyu ve lisansınızın durumunu bot lisansları bölümünden öğrenebilirsiniz. Otomatik yükseltmeler şu değerlerde gerçekleşir: bin yüz euro medium lisans, beş bin beş yüz euro pro lisans ve on bir bin euro master lisans. Basic lisansa beş yüz elli euro karşılığında yükseltme imkanının bulunmadığını, yüz on eurodan sonraki ciro değerinin bin yüz euro olduğunu hatırlatmak isteriz. Bu kılavuzda sizlere Ultima Trading botunun çalışma prensibini anlattık. Herhangi bir sorunuz varsa her zaman destek ekibimize ulaşabilirsiniz.